13 ülkede hayata geçirerek dünyanın her yerindeki 8 ofisten çalışan yerel kültüre sahip küresel bir şirket olmayı amaçlamışlardır. Firma Genel Müdürü Hakan Türkoğlu ekranlarınıza geliyor.
Hastaların randevu alma sürecine yeni bir soluk getiren bir firmada ve firmanın genel müdürü Hakan Bey ile birlikteyiz. İsterseniz sohbetimize başlayalım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyalım mı?
Tabii ki 1981 Ankara doğumluyum. Ortaokul ve lise hayatımı hep Ankara'da geçirdim. Orada büyük kolejden mezun oldum. Sonrasında ODTÜ Sosyoloji bölümünü bitirdikten sonra da iş hayatına atıldım. Kendi alanımda sosyoloji ile ilgili TÜBİTAK'ta çalıştıktan sonra hep satış işleriyle ilgili farklı firmalarda, farklı sektörlerde görev aldım. Doktortakvimi.com'da bundan 7 yıl kadar önce yollarımız kesişmiş oldu. Buraya da saha satış pozisyonunda Ankara'da çalışmaya başladım. Ondan sonrasında da bu serüven genel müdürlüğe kadar devam etti. Şu anda da hayatıma burada çok memnun bir şekilde çalışarak devam ediyorum.
Çok memnun olduk efendim. Peki neler yapılıyor burada?
Şöyle, DoktorTakvimi aslında hastalarla doktorları bir araya getiren bir sağlık platformu. Bizim burada temelde iki tane amacımız var. Birincisi, hastaların kendi hekim seçme özgürlükleriyle beraber platformumuzda yer alan tüm bilgilerin ışığında istedikleri kriterlere göre hekimlerini, uzmanlarını rahatça bulup onlardan rahatça randevu almalarını sağlıyoruz. Bir yandan da özellikle pandemi döneminde çok yoğun çaba gösteren doktorlarımız ve uzmanlarımız da burada randevu süreçlerini kolaylıkla yönetebilecekleri bir yazılım hizmeti bizlerden almış oluyorlar. Bu iki temel unsur üzerinden biz de hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Yani aslında bir kazan kazan durumu var ortada, değil mi?
Aynen öyle. Burada hastalar hem memnuniyetle süreçlerini yönetmiş oluyorlar, kolay randevuya ulaşmış oluyorlar, doğru hekime ulaşmış oluyorlar. Hekimler de hastalarına onların sağlığı ve memnuniyeti için daha çok vakit ayırmaya fırsat buluyorlar. Randevu süreçleriyle onların yerine biz ilgilenmiş oluyoruz.
Peki süreç nasıl oluyor? Yani siteye giriliyor sonra?
Şöyle bir hasta ya da danışan kendi rahatsızlığıyla ilgili sitemize girdiği zaman, o branşla ilgili arama yaptığı zaman burada lokasyon, daha önceden mezun olunan okullar, hekimin özellikle ilgilendiği hastalıklar, hizmetler gibi birçok kritere göre sıralamalarını yaptırabiliyor. Bu sıralamanın sonucunda da kendine uygun hekime, uygun saatlerini seçerek randevusunu online olarak oluşturabiliyor. Ve 2 dakika içerisinde tüm bunları oluşturduktan sonra da bundan sonra tek yapması gereken muayenehaneye ya da hastaneye gidip randevu süreçlerine katılması.
Peki sizi tercih etmelerinin sebebi sizce ne?
Şöyle, bizle beraber çalışan uzmanlarımızdan en çok duyduğumuz geri bildirimler, birincisi bizim platformumuzun kullanım kolaylığı. İkincisi, birçok uzmanımız ve hekimimiz de aynı zamanda web sitesi yaptırmak, sosyal medyasını yönetmek gibi Kendi profesyonel hayatına değer katacak şeylere vakit ayırmakta zorlanıyorlar. O yüzden tüm bunları 360 derece açıdan bir çözüm olan bizim firmamızı tercih ediyorlar.
Peki hastalardan geri dönüşleriniz nasıl?
Orada da şöyle, yine bu tür platformların faydasını oldukça değerli buluyor hastalar. Biliyorsunuz bugün artık birçok sektörde bu tür internet platformları çok yaygın. Oradan girip hayatımızı kolaylaştıran her uygulama, mobil aplikasyon, web sitesi bizim için birer yardımcı. Biz de hastalara bu konuda her anlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlardan da en çok duyduğumuz şey, randevu süreçlerimi çok kolayca hallettim. Takip gerektiren randevularımda bana hatırlatma SMS'leri geldi. Hiçbir sağlık randevumu unutmadan yoluma devam edebiliyorum gibi birçok olumlu geri bildirim alıyoruz.
Peki mobil uygulamanızı kurarken nelere dikkat ettiniz?
Şöyle, artık günümüz teknoloji dünyası, bunun kaçınılmaz bir noktası var. Bu noktada kullanım kolaylığı her yaştan, her eğitim grubundan kişinin rahatlıkça kullanabileceği, hızlı açılan, hızlı randevu süreçlerine götürebilen bir uygulama olmasına dikkat ettik. Evet, görsellik, tasarım bunlar çok çok önemli kriterler. Ancak zevkler ve renkler herkese bazen uymayabiliyor. O yüzden bizim esas olarak odaklandığımız şey fonksiyonellik. Burada hızlı açılan web sitelerimiz, hızlı açılan bir uygulamamız, kolayca randevu alınan bir uygulama olması bizim için en önemli öncelik.
Yakın zamanda sosyal sorumluluk projesiyle de bir işbirliği yapmışsınız. Bunu da bizler için açıklar mısınız?
Tabii memnuniyetle. TODEV'le beraber yakın zamanda bir projeye katıldık. Otizmli çocukların yararına düzenlenen bir sergide biz de yer almak istedik. Buradaki yapılan proje esnasında otizmli bir arkadaşımız ofise geldi. Bütün gün onunla vakit geçirdik ve sağ olsun benim fotoğrafımı çekti. Onunla da beraber fotoğraflar çektik. Ve sonra bu fotoğrafın sergisiyle beraber yine birçok firmayla beraber orada yer alma şerefine nail olduk. Bizim için çok keyifli bir süreçti. Özellikle çocuklar otizm konusunda ülkemizde maalesef bu tür hastalıklar hep bir dezavantaj, hep bir eksiklik gibi gözüküyor. Bunların sadece birer farklılık olduğunu, bu tür bireylerin de her türlü alanda her türlü başarıya ulaşabileceğine biz de canı gönülden inanıyoruz. O yüzden böyle bir projeleriyle birazcık da farkındalık yaratabildiysek biz çok mutlu olduk. O yüzden yine bu tür projelere, sosyal sorumluluk projelerinde de yer almaya gayret eden bir firmayız.
Mobil uygulamaya geri dönecek olursak nasıl kolaylıklar sağlıyor?
Şöyle, birincisi hastalar için her daim cep telefonlarından rahatlıkla hekimlerine ve uzmanlarına ulaşmaları bizim için en büyük öncelikti. Bunu mobil uygulamamızdan sağlayabilirler. İkincisi, randevu süreçlerinin dışında da hekimlere sorular sormak, randevu süreçleriyle kendi hastalıklarıyla ilgili paylaşmak istedikleri detayları yine bizim üzerimizden mesajlaşma olarak sağlayabiliyorlar. Bu bizim için en büyük avantaj. Ve son olarak Burada hastalar randevu süreçlerinde hatırlatmalarla olsun, bir sonraki gelen randevu sürelerini, kendi takiplerini kolaylaştırmak açısından da hayatlarına dokunmuş oluyoruz. Bunlar bizim için en başta sayacağımız faydalar.
Peki nasıl bir ekiple çalışıyorsunuz burada?
Şöyle, bizim şirket olarak misyonumuz aslında sağlık deneyimini daha insan odaklı hale getirmek. Bunun için de en başta tabii ki çalışan deneyiminin çok insan odaklı olması gerekiyor. Bu anlamda 150 kişilik kadromuzla beraber buradaki tüm çalışanlarımız ve tüm yöneticilerimiz insan odaklı bir şekilde ilerlemeye gayret ediyoruz. Esnek çalışma saatlerinin olduğu, istediğimiz yerden pandemi şartları bitmesine rağmen ister ofisten ister evden çalıştığımız, herkesin kendi iş bilinciyle, otonomiyle çalıştığı bir ortam yarattık. Bununla da ilgili bunun karşılığını da aslında görmüş olduk. Yakın zamanda ilk defa katıldığımız bir ödülde Türkiye'nin en iyi işverenleri arasına girdik. Bu da bizim için gurur verici. Bunca yıldır attığımız adımların böyle meyvesini toplamak da bize çok keyif veriyor.
Peki uygulamanızın ileriye yönelik hedefleri var mı?
Şöyle, biz şu anda Türkiye'deki kullanıcı sayımızı her gün arttırmak istiyoruz. Bugün itibariyle bizimle çalışan uzman sayısı 10.000 üzerine çıkmış durumda ve ayda 7 milyon kullanıcı hem sitemize hem mobil uygulamamıza giriyor. Yakın zamanda yeni yapacağımız geliştirmelerle beraber daha çok kişinin hayatına dokunmak, bizim uygulamamızın her telefonda yer almasını istiyoruz. Çünkü sağlık ne kadar önemli, bunu pandemi döneminde hep beraber öğrendik. Doktorlar bizim için çok kıymetli. Onlara her daim ulaşmak için böyle bir uygulamanın olduğunu bilmesini herkesin istiyoruz.
Peki sohbetimizi kapatmadan önce eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Şöyle, öncelikle sizlerle beraber bu sohbeti gerçekleştirmek bizim için çok çok keyifliydi. Umarım bu zamana kadar bu 10 yıllık serüven içerisinde Türkiye'de başardıklarımızı, globalde elde ettiğimiz başarıları devam ettirerek Türkiye'de daha çok adımızı duyurup daha çok hekime ve daha çok hastaya hizmet vermek istiyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Peki nasıl bir ekiple çalışıyorsunuz burada?
Şöyle, bizim şirket olarak misyonumuz aslında sağlık deneyimini daha insan odaklı hale getirmek. Bunun için de en başta tabii ki çalışan deneyiminin çok insan odaklı olması gerekiyor. Bu anlamda 150 kişilik kadromuzla beraber buradaki tüm çalışanlarımız ve tüm yöneticilerimiz insan odaklı bir şekilde ilerlemeye gayret ediyoruz. Esnek çalışma saatlerinin olduğu, istediğimiz yerden pandemi şartları bitmesine rağmen ister ofisten ister evden çalıştığımız, herkesin kendi iş bilinciyle, otonomiyle çalıştığı bir ortam yarattık. Bununla da ilgili bunun karşılığını da aslında görmüş olduk. Yakın zamanda ilk defa katıldığımız bir ödülde Türkiye'nin en iyi işverenleri arasına girdik. Bu da bizim için gurur verici. Bunca yıldır attığımız adımların böyle meyvesini toplamak da bize çok keyif veriyor.
Peki uygulamanızın ileriye yönelik hedefleri var mı?
Şöyle, Biz şu anda Türkiye'deki kullanıcı sayımızı her gün arttırmak istiyoruz. Bugün itibariyle bizimle çalışan uzman sayısı 10.000 üzerine çıkmış durumda ve ayda 7 milyon kullanıcı hem sitemize hem mobil uygulamamıza giriyor. Yakın zamanda yeni yapacağımız geliştirmelerle beraber daha çok kişinin hayatına dokunmak, bizim uygulamamızın her telefonda yer almasını istiyoruz. Çünkü sağlık ne kadar önemli, bunu pandemi döneminde hep beraber öğrendik. Doktorlar bizim için çok kıymetli. Onlara her daim ulaşmak için böyle bir uygulamanın olduğunu bilmesini herkesin istiyoruz.
Efendim, Hakan Bey ağırladı bugün bizleri. Mobil uygulaması üzerine konuştuk. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, lütfen bizden ayrılmayın.